Mehmet MENCET imzalı Nereye Kadar başlıklı yazıyı paylaşacağız şimdi de. Büyüklerimizin devamlı dile getirdiği üzere Batı'nın ve batılın her yandan gönüllere ve zihinlere musallat olarak insanları varoluş gayelerinden uzaklaştırdığı, istikametlerini bozduğu, ahireti unutturduğu modern bir cahiliye devri yaşanıyor. Seküler eğitim sistemlerinin menfi telkinleriyle insanlık maddi ve manevi felaketlere sürükleniyor. Hayat ve kainat boşuna yaratılmadı. Cenab-ı Hak her şeyi mükemmel bir ölçü ve programla yaratmıştır. O halde biz de huzurlu yaşamak için emredilen ölçülere uymak zorundayız. İnsan kendine sormalı, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Sahil şehirlerimizde çarşıya çıktığınızda adeta başka bir ülkeye gitmişsiniz gibi yabancı isimlerle dolu tabelalar, yabancıların müzikleri kulaklarınızı tırmalıyor. Yıllardır okullarda, televizyon yarışmalarında onların müziği sorulup adeta zorla sevdiriliyor. Adeta Türkçe isimli bir alışveriş merkezi yok gibi. Kıyafet derseniz yerli mi yabancı mı konuşmasından anlıyorsunuz. Her şeyimizde onlara benzeme hastalığına yakalandık. Allah'ı ve ahireti unutunca Akdeniz göçmen mezarlığı, Afrika'da açlıktan ölen insan manzaraları, Batılılar bencillik ve sınır tanımayan şımarıklıklarıyla adeta çağ atlayarak nefislerini ve ırklarını putlaştırdılar. Eğitimde, sporda, sanayide velhasıl her alanda örnek aldığımız Batı'nın Türk dünyasında bugüne kadar ne ölçüde tahribat yaptığını unutmamalıyız. Çocuklarımızın ve gençlerimizin enerjilerini kötü alışkanlıklardan korumak için sporun rolü inkar edilemez. Atalarımız bir dönem güreş, cirit, ok atma gibi sporlara önem vermiş. Bu dönem futbol revaçta. Ancak takımlara bakıyoruz sanki başka ülkenin takımı gibi. Her takımda çoğunluk yabancı. Döviz kaybı verimli olmuyor. Ne kadar kabiliyetli çocuklarımız var. Bunlara harcananları kendi gençlerimize sarf etsek, onlara eğitim tesisleri kurup kendi sporcumuzu kendimiz yetiştirsek, her şeyiyle iftihar etsek. Milli takım diye seyrediyoruz, neresi milli, ne zaman kendimize dönüp değerlerimizin kıymetini bileceğiz? Millet olarak ahlak erozyonlarından, manevi savruluşlardan kendimizi ve neslimizi korumalıyız. Bizi biz yapan değerlerimize bugün daha çok sarılmak zorundayız.
Sır ve hikmetleri, inançlarımızın güzelliklerini bugüne kadar anlatan büyüklerimizi saymaya kalksak bitiremeyiz. İmam Buhari, İmam-ı Azam, Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bayram-ı Veli, Akşemseddin, Mevlana ve Yunus Emre Hazretleri ve bunlar gibi binlercesini bilmek, tanımak yetmez mi? Roger Garaudy'nin hayatı enteresandır. İstanbul'a konferans için geldiğinde asıl hasta olan Batı'dır. Siz köklerinizin ne kadar sağlam olduğunu bilmiyor, hastayı taklit ediyorsunuz diyor. İmam-ı Azam gibi dünya çapında bir hukukçuyu tanımıyorsunuz da, hiçbir ortak noktası olmayan Avrupa'dan aldığınız ceza ve medeni kanunla toplumu yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Basit bir karşı gelmede polislere hemen ateş ediyor. Bizde en ufak bir müdahalede orantısız güç deniyor. Bir kavme benzeyen onlardandır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İbadette bile onlara benzememizi istemiyor. O kadar aynileştik ki mübarek geceler ve dini bayramlarımızı doğru dürüst bilmeyen bir kesim yılbaşı ve yaş günlerini olmazsa olmaz şekilde kutluyor. İman temelindeki çözülmelerin, fikri ve ahlaki yozlaşmaların birçoğu taklitle başlar. Taklit zamanla alışkanlık ve huy haline gelir. Rahmetli Aliya İzzet Begoviç, savaş harp meydanında yenilince değil, düşmana benzeyince kaybedilir diyor. Maalesef birçok şahıs da başkalarına özenerek kendi şahsiyet ve karakterine yabancılaşmanın bedelini hem dünyada hem de ahirette ödeyecek. Bugün bizim ve nesillerimizin akrabalık ve dostluk münasebetlerimiz kimlere benziyor? Sokağımızı ve çarşı pazarlarımızı kendi değerlerimize ehemmiyet vermeyenler kurmadı mı? Avrupa'da kalan bir arkadaşım anlattı. Bir apartmana taşındım. Hanım çalışmıyor. Kaç gün geçti. Bir merhaba diyen yok. Bir tatlı yapayım, komşulara ikram edeyim. Hem de tanışmış oluruz diyor. Tabağı alıp tek tek kapılarını çalıyor. Ben yeni komşunuzum. Buyurun ağzınız tatlansın diyor. Kapıyı açan kaç lira diye soruyor. Hayır parayla değil ikram diyor. Şaşkın şaşkın yüzüme baktı diyor. Bir başkası alamam teşekkür ederim diyor. Bir diğeri alıp çöpe atıyor. Bir başkası bunu ne maksatla getirdin diyor. Çünkü alışık değiller vermeye. Bir müddet sonra biraz daha fazla merhabalaştığımız komşumu yemeğe çağırdım. Memnun oldu, aradan zaman geçti. O da bizi yemeğe davet etti. Çünkü karşılıksız hiçbir işleri yok. Hanıma telefon etmiş. Sizi yemeğe almak istiyorum. Kaç kişisiniz? Köfte yapacağım. Siz kaç tane, diğerleri kaç tane yer? Diğer yemekler kaç porsiyon olsun diye.
Bizimki çok şaşırmış. Böyle bir soruya artık ne cevap verdiyse. Onların bizden öğreneceği çok şeyler var. Büyük şehirlerde pek kalmadı ama Anadolu'muzun güzel insanlarında adetlerimiz hala geçerli. Yabancıysanız, yeni taşınmışsanız konu komşu bir şeyler ikram ederler. İlk defa tanımadığınız bir eve bile gitseniz çayın yanına mutlaka bir şeyler çıkarırlar. Hele de büyüklerimizin hayatına bakarsak, misafiri memnun etmek için tek geçim kaynağı olan keçisini bile Tanrı misafiri bunu Allah gönderdi diye kendi ihtiyacı olsa bile ikram eder. Avrupa'nın ahiret inancı olmadığından kimseye bir şey koklatmaz. Nefsi der gezer. Biz de bunun neresini beğenirsek artık farkına varmadan adım adım onlara benziyoruz. Topla tüfekle bizi mağlup edemediler ancak beyinlerimizi yıkadılar. Direkt inancımızı kaldıramadılar ama yavaş yavaş önce kültürümüzü bize yabancılaştırdılar, sonra da halatın ipleri gibi tek tek sünnet-i seniyyelere, ayetlere el atmaya başladılar. Hem de sözüm ona okumuş kişiler aracılığıyla. Bir şeylerin yanlış olduğunu söyleseniz, adam ilahiyat profesörü, ondan iyi mi biliyorsun diyorlar. Allah kısa zamanda fabrika ayarları diyorlar ya, aslımıza döndürsün inşallah.